Kanserde erken tanı çok önemlidir. Erken tanıyla karşımıza gelen bir kanser hastasında başarı şansımız çok yüksektir. Tam kür dediğimiz, yani hastalıktan tamamen kurtulma erken tanı için çok önemli bir durumdur. Kolon kanserinin erken tanı koyabilmek için özellikle taramayı ihmal etmemek gerekir. Bazı kanser tiplerinde tarama çok önemli bir yer tutmaktadır. Örneğin meme kanserinde, kolon kanserinde, serviks kanserinde, son dönemlerde akciğer kanserlerinde taramalar ciddi anlamda hastaların yaşam süresinin uzamasında, hastalığın erken safhada yakalanmasını sağlamaktadır. Kolon kanserinde taramayı kimlere yapmalıyız? Aslında semptomatik tüm hastalar ciddi anlamda tarama yaşı gelmeden de irdelenmelidir. Semptomları olan, şikayetleri olan hastalar mutlaka taramayı beklemeden ilgili hekimlerine başvurmalıdır. Ama hiçbir şikayeti olmayan bir hastada 50 yaşın üzerinde olan bireylerde taramaya başlamak özellikle hastalığı erken tanısı için çok önem arz etmektedir. Taramayı genellikle gaytada gizli kan ya da yapılabiliyorsa eğer kolonoskopi ile yapmak gerekir. Kolonoskopi ile yaptığınız bir tarama sonrasında eğer herhangi bir patoloji saptamamışsanız hastanın ikinci kolonoskopisini 10 yıl sonra yapabilirsiniz. Kolon kanserinde özellikle normal bireyler haricinde aile öyküsü olan ya da birinci derece akrabasında kolon kanserinin erken yaşta tanısı konmuş bireylerde tarama biraz daha erken dönemlere alınmalıdır. Örneğin babasında kolon kanseri olan ve babası kolon kanserine 40'lı yaşlarda yakalanmış bir bireyde taramayı 30 yaşında başlatabiliriz. Kolon kanserinde taramanın önemi hastalığın sörveyi açısından çok önemlidir. Biz biliyoruz ki evre 1 ve evre 2 kolon kanserlerinde sistemik hiçbir farklı tedaviye ya da başka ilave tedaviye gerek kalmadan tam kür sağlanabilmektedir. Ama 4. evre bir hastalıkta kolon kanserinde başarı şansı her ne kadar yeni ilaçlarla çok artmış olsa da, genel sağ kalımlar çok uzamış olsa da maalesef tam kür edilebilme şansı yoktur.
O yüzden tarama çok önemlidir. Mutlaka normal bireyler yaşları geldiği zaman tarama noktalarını ihmal etmemelidir. Semptomu olan hastalarımızın da semptomlarını irdelemek ve bu semptomlar nedeniyle ilgili hekimlere başvurmaları önem arz etmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.